Genel ben alayım dedim yani. Ki yangının hasarını belli etmek için.
Hocam.
Geçmiş olsun.
Hoş geldiniz.
Geçmiş olsun.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Başkanım hoş geldiniz. Böyle zaten patlamış dudaklar.
Vallahi buralar ama nerede bulmak lazım?
Gel. Gel gel gel. Gel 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 gel.
Kaç tane fotoğraf alsam diyorum. Uzun ya.
Şu anda Karahıdır köyündeyiz. İğrice, Karahıdır, Avdancık, Seçköy ve bu bölgede Ağlaşan köyü dün akşamüstü on yedi otuz sıralarında başlayan yangın maalesef rüzgarın da etkisiyle çok hızlı büyüdü ve bütün ciğerlerimiz kül oldu. Biz de hem ekiplerimizi daha yangın ihbarı gelir gelmez gönderdik. İş makinelerimizi, aracözlerimizi, elemanlarımızı ve müdahale ettik. Ve çok şükür en azından köylere inmeden, can kaybı olmadan Kestel Gürsu bölgesindeki yangın şu anda kontrol altında. Bir kez daha bütün hemşehrilerime geçmiş olsun diyorum. Buradan da Orhaneli Harmancık Yakuplar Köyü'ndeki yangında maalesef bir hemşehrimiz şehit oldu. Onun cenazesine katılıp yaraları sarmaya çalışacağız. Tekrardan hepimize büyük geçmiş olsun.